Ekonomi dünyasının son durumu. Altın yükselecek mi? Dolar ve euro ne olacak? En doğru yatırım aracı hangisi?
bin dokuz yüz seksen bir yılından beri sektörün içerisindeyiz. Ee, ihracat çalışıyoruz. Ee, bu bence firmanın ve kişilerin enerjisine bağlı tamamen. Ee, bizim için sektör yeni başlıyor diye düşünüyorum. Ama beyin olarak bitirip de e, artık bu iş bitti diye düşünen meslektaşlarımız da çok fazlayken hala biz e, büyümekte ve yatırım yapmaktayız. Onun için bence bizim açımızdan yeni başlıyor. Hiçbir zaman tekstil sektörü ve giyim sektörü bitmeyecektir. Biten sadece artık firmaların yaşlanması, insanların beyin olarak yaşlanıp da bu iş artık bitti demesiyle alakalı bence. Yoksa sektör önü her zaman açık. Biz durmak yok, yatırım yapmaya çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi derneğimiz çok eski bir dernek. Ee, çok güzel çalışmalarımız, faaliyetlerimiz var. Ee, tabii Türkiye'de fuar bahsettiğiniz için giriş yapacağım. Türkiye'de fuarcılık sistemi oturmadığı için e, dernek olarak da fuar anlamında bir aktivitemiz yok. Yoksa geçmiş yıllarda fuarcılığın Türkiye'de, İstanbul'da iyi olduğu dönem bağımsız bir şekilde dernek adı altında dernek e, fuarlar organize ettik ki yani bu hiç başka bir derneklerde olan bir organizasyon değildi. Ama şu anda İstanbul'da, Türkiye'de tekstil anlamında tekstilin bu kadar modanın ve tekstilin iyi olduğu bir ülkede maalesef fuarcılık sistemi oturmadı. Yani yoksa bizim Almanya'dan, Rusya'dan fuar yapılan ülkelerden bir farkımız yok. Tam tersi artımız var. Ama bu artık herhalde üretici firmalardan kaynaklanıyor bence. İlgi göstermediğinden fuarcılık sistemi oturmuş değil. Ama başkanımız sağ olsun derneğimizi hakikaten e, takdir ediyoruz kendisini. Çok iyi bir şekilde e, sivil toplum e, örgütleri, dernekler arasında çok iyi temsil ediyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Biz de e, çok katkımız olmasa da elimizden geldiği kadar başkanımızın her zaman arkasındayız. Çalışmalarını biz de e, elimizden geldiği kadar desteklemeye çalışıyoruz.